Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal bilgiler dersimizde birey ve toplum ünitemize giriş yapacağız. İlk konumuzda öğrendiklerimi uyguluyorum olacak. Yani sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimizi günlük hayatımıza nasıl aktardığımıza bakacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak sosyal bilgiler ne demek ona bir bakalım. Her bakımdan değişen ülke ve dünya koşullarında bilgiye dayalı karar alıp problem çözebilen, ülkesinin ve dünyanın farkında olan, kendini tanıyan ve sorumluluk alabilen etkin vatandaşlar yetiştirmeyi amaçlayan bir derstir sosyal bilgiler. Bunun dışında tarih, coğrafya, arkeoloji, antropoloji, sosyoloji, psikoloji, vatandaşlık, felsefe, ekonomi, siyaset, iletişim gibi sosyal bilimleri kapsayan çok geniş alanlı bir derstir diyebiliriz. Şimdi de sosyal bilgiler sayesinde neler öğreniyoruz? Bunlara bakalım. İlk olarak haklarımızı, sorumluluklarımızı ve özgürlüklerimizi öğreniyoruz. Bu noktada karşımıza etkin vatandaş kavramı çıkıyor. Etkin vatandaş dediğimiz haklarını, sorumluluklarını ve özgürlüklerini bilen, bunları yeri ve zamanı geldiğinde kullanan kişilerdir. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Hak ve sorumluluklarımızı bilmek etkin bir vatandaş olmamıza katkı sağlar diyebilir miyiz? Evet, kesinlikle diyebiliriz. Peki fotoğraftaki görüntü hakkında ne düşünüyorsunuz? Etkin bir vatandaş böyle bir durum karşısında ne yapar? Şimdi sosyal bilgiler eğitimi almış bir birey olarak eğer etkin bir vatandaşsak ve çevreye karşı duyarlıysak böyle bir problem karşısında dilekçe hakkımızın olduğunu bilerek ilgili belediyeye başvuru yapabilir ve bu çevrenin temizlenmesine katkıda bulunabiliriz. Peki devlete karşı görevlerimiz nelerdir? En önemlilerini söyleyelim. Kanunlara uymak. Türkiye Cumhuriyeti'nin belirlediği kanunlara, yasalara uymakla yükümlüyüz. Yani toplumun düzeni ve devletin devamlılığı için kanunlara uyma gibi bir zorunluluğumuz söz konusu. İkinci olarak vergi vermek. Her Türk vatandaşı geliri ölçüsünde vergi vermekle yükümlüdür. Ödediğimiz vergilerle devlet bize bir takım hizmetler sunar. Üçüncü olarak askere gitmek ve son olarak seçimlerde oy kullanmak. Sizler de 18 yaşınıza girdiğinizde seçimlerde istediğiniz kişilere oyunuzu verebileceksiniz. Devam edelim bakalım ikinci maddemiz neymiş? Yaşadığımız çevreyi, ülkemizi ve dünyayı daha iyi tanırız. Özellikle yakından uzağa ilkesiyle, yani önce çevremizi, sonra ülkemizi ve daha sonra da dünyayı ilgilendiren konularda fikir üretebilir ve daha duyarlı olabiliriz.
Diğer bir maddemiz tarihimizi ve kültürümüzü öğreniyoruz. Şimdi Türk tarihini ve Türk kültürünü öğrenerek milli bilinç mi kazanıyoruz? Evet, kesinlikle. Onun dışında kültürel miras koruma konusunda da daha duyarlı olabiliyoruz. Vatanını ve milletini seven, onların varlığı için çalışan bireyler oluyoruz. Geçmişin bilinciyle bugün ve yarın millet olarak bir arada yaşamak için milli birlik ve beraberliğin önemini kavruyoruz bu sayede. Diğer bir maddemiz işbirliği, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumsal yaşam ögelerini de öğreniyoruz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var ya da birlikten kuvvet doğar atasözlerinde de olduğu gibi. Yani işbirliği, yardımlaşma ve dayanışmanın önemini anlatan atasözlerimizde de olduğu gibi dayanışma dediğimiz bir topluluğu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve çıkar birliğiyle birbirlerine karşılıklı olarak bağlanmaları ve her konuda birbirlerine yardımcı olmalarıdır. Diğer bir maddemiz toplumda çalışan ve üreten birer vatandaş oluruz. Peki çalışmak ve üretmek neden bu kadar önemli? Ben bu soruya Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle cevap vermek istiyorum. Çalışmadan, yorulmadan ve üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Evet, Mustafa Kemal'in de söylediği gibi çalışmak ve üretmek gerçekten önemli. Çünkü geleceğimiz, özgürlüğümüz ve bağımsızlığımız çalışmamıza ve üretmemize bağlı. Devam edelim. Diğer bir maddemiz benzer ve farklı yönlerimizi tanıyarak toplumsal ilişkilerde uyumlu davranırız. Ne gibi değer ve beceriler kazanıyoruz? Ona bakalım. Toplumsal ilişkilerde saygı, hoşgörü, empati ve dinleme gibi becerileri kazanırız. Ayrıca sorunlarımızı çözerken de bu becerileri kullanabiliriz. 8. maddemize geldik. Çevremizdeki tarihi eserlerin ve doğal güzelliklerin farkına varırız. Aynı zamanda kültürel mirasımızın, doğal ve tarihi varlıklarımızın korunması ve geliştirilmesi gerektiğinin de farkına varırız. Bu konuda da sorumluluk alıp bilinçli bireyler olabiliriz.
Diğer bir maddemiz insan hakları, eşitlik, özgürlük ve demokrasi gibi kavramlarla tanışırız. Yani demokratik yaşam kuralları, hak ve sorumlulukları bilmemiz aslında bizi iyi ve örnek bir vatandaş yapmak için çok önemli diyebiliriz. Ve bir sözle devam edelim. İnsan hakları onurlu, eşit ve özgür yaşamaktır. Ve sonuncu maddemize geldik. Atatürk ilke ve inkılaplarının önemini kavrar ve benimseriz. Bildiğiniz gibi 6 tane Atatürk ilkemiz var. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, inkılapçılık.